Balkan şehirlerinde geçerken çocukluğum, her lahza bir alev gibi hasretti duyduğum. Kalbimde vardı Byron'u bedbaht eden melal. Gezdim o yaşta dağları hülyam içinde lal. Aldım Rakofça kırlarının hür havasını. Duydum akıncı ceddlerimin ihtirasını. Her yaz şimale doğru asırlarca bir koşu. Bağrımda bir akis gibi kalmış uğultulu. Mağlupken ordu, yaslı dururken bütün vatan, rüyama girdi her gece bir fatihane zan. Hicretlerin bakiyesi hicranlı duygular. Mahzun hudutların ötesinden akan sular, gönlümde hep o zanla beraber çağıldadı. Bildim nedir ufuktaki sonsuzluğun tadı. Bir gün dedim ki, istemem artık ne yer ne yar. Çıktım sürekli gurbete, gezdim diyar diyar. Gittim o son diyara ki serhaddidir yerin. Hala dilimdedir tuzu engin denizlerin. Garbın ucunda son kıyıdan en gürültülü, bir med zamanı gökyüzü kurşunla örtülü. Gördüm deniz dedikleri bin başlı ejderi. Gördüm güzel vücudunu zümrütleyen deri. Keskin bir ürperişle kımıldandı an be an, baktım ve anladım ki o ejderdi canlanan. Sonsuz ufuktan ah o ne coşkun gelişti o. Birden nasıl toparlanarak kükremişti o. Yelken vapur ne varsa kaçışmış limanlara. Yalnız onundu koskoca meydan ve manzara. Yalnız o kalmış ortada asi ve bağrı hun. Bin mağara ağzı açmış, ulurken uzun uzun. Sezdim bir aşina gibi heybetli hüznün. Ruhunla karşı karşıya kaldım o med günü. Şekvanı dinledim ezeli mustarip deniz. Duydum ki ruhumuzla bu gurbette sendeniz. Dindirmez anladım bunu hiçbir güzel kıyı. Bir bitmeyen sonsuzluğa benzer bu ağrıyı. Bir bitmeyen sonsuzluğa benzer bu ağrıyı. Açık Deniz, Yahya Kemal Beyatlı.